Beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi en son Bibi ile ilgili bir video çekmiştim Brawl Stars'ta. Bir de kuşu videom var. Şimdi arkadaşlar bugün dilimi bu arada İngilizce yaptım. Şu mega kutuyu açtım. Bunlardan bir şey çıkmadı. Şuraya gelmeyi planlıyorum. Big Box'muş onun adı da. Bunun Mega Box, Brawl Box. Yani niye İngilizce aldıysam onu da bilmiyorum da İngilizler biraz şanslı oluyor diye aldım. Max spell offer, spell offer. Bazı şeyler farklı olduğu için okunuşu farklı. Red Vision, Barley, Shadow, King, Jesse. Şimdi bir teke girelim. Solo demek o da.
Let's play!
Bibi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bir de arkadaşlar sizlere kuşlarla ilgili çok güzel bir bilgi vereceğim. Kuşlar depremi hissedebiliyor. Çok böyle hırpalanıyor. Cik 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 falan ederse onu etmiş olur.
Watch it, nerd!
Oo baby yok. Bir de arkadaşlar akşam gelecek. Onu bilgisayarda oynayacağım, başka bir oyun.
Baby, bye bye.
Bilgisayarım tabi bizim değil, o yüzden için ilk defa bilgisayara çekeceğim. Brawl Stars mı diye sorarsanız yok, Brawl Stars değil. Paramızı alalım.
Geri çıktı.
Boğaya da az kalmış.
Benim de.
Böyle gide gide iyice bir gelişecek. Şimdi hemen yine bir bille mi girsek?
Is my name.
Aynen yine bir bille girelim.
Şu videoda benim yaramı da gösterelim.
Mr. Bat wants to play.
Bu sabah 11'de gelemedi. Çünkü bir ilişkimiz oldu.
You made a big mistake. Mr. Bat says hi.
Vur.
Face bubble!
Vur hadi. Daha vur ya.
I love you, Mr.
Baloncuk herhalde patlıyor.
Bat.
Bro öldürmem diye biliyorum ya. Ağzına.
Yes!
Aldım. Adama bir tane vurdum, adam zehirde öldü kendisi ya. Orada bekledi, yoksa koşmadı.
You made a big mistake.
Uf, ne indirdik be.
Brilliant, Bibi. Let's play.
Oo. Ben her şeyi böyle yapalım da millet bizi rahatsız etmesin.
Batter up.
Şu yükleri bir alalım. Kimse gelmesin. İşim var.
Hey, show some
İşim var.
Watch it, nerd!
Ne oldu?
Cool it.
Hayır.
Bye-bye. Tough as nails, hard as a rock. Let's play. Hey, show some respect. You made a big mistake.
Cool it.
Hayır ya.
Mr. Bat wants to play.
Bu ara hiç kasamıyorum, anlamadım ki.
Yo, ho, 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 pirate over here.
Hayır bas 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 bas. Lütfen. Ona da renk deniyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu Leon TR ne ya? Kulübe bakalım birileri katılmış mı yine? Hayır. Veci iyice yükselmiş. Rico'su ve Barley falan filan var. Kulübe çok kişi katılmıyor yani. Abi şu kadar şey katılmıyor.
Niye parayı boş harcadın?
Boşa harcamadım. Güçlendirme aldım. Abi ne yapacağım? Neyle oynayayım? Bari dostluk maçına gireyim, bir kaç hile göstereyim sizlere. Şimdi çift hesaplaşmaya giriyorsunuz. Rastgele bir tanesini girelim. Hayır, hala duruyordur inşallah o. Dost seçiyorsunuz.
Bir basacağız, bir tane de play basacağız. İnşallah olmuştur. Şimdi vurunca kalkanına çıkıyorsun.
Don't mess with the bull.
Gel. Niye vurulmuyor ki? Sakın mı kaldırdılar? Olmadı.
Lead guitar for the win.
Bu bug oluyordu. Arkadaşınızı öldürebiliyorsunuz yani. Abi basıyor da olmuyor şurada be. Sinirim bozuyor oyun içinde.
Don't mess with the bull. Wow, that sucks. No, I'm in charge. No, I'm in charge. Give me a beat. You wanna brawl? Wow, that sucks. No, I'm in charge.
Bir şuralar ya. Ben hemen yapıp geliyorum. Yok arkadaş, olmuyor. Evet arkadaş, o bug'ı kaldırmışlar bunlar. Bak vuruyor ama olmuyor abi. Kaldırmışlar. Var mı kazanmışlar. Gerçek maçta olmuyor zaten, onu biliyorum. Saat herhalde arkadaşlar biraz geç olur da yayınlayabilirsem yayınlarım. Diğer videomu saat. Şuradan çıka basalım leva. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hem bug'ı göstermek istedim hem de mega kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı zaten, onu da göstermiş oldum. Şuradan hemen. Yok, çıkmadı. Ve birkaç rounda girdik. Oynadık, eğlencesine, konuşmasını, sohbetine oynadık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.